Aselsan grafiğinde şablon durumunda belirlediğimiz altmış yedi kırk beş bölgesindeki yakın hedef bölgemiz üzerine tepkisi hareketi gerçekleştikten sonra altmış beş otuz bölgesindeki yarı yarıya stop noktasını test ederek tekrar altmış yedi kırk beş üzerinde haftayı kapattığını ve bu tepkisi hareketi yukarıya yükselişleri devam ettirme ihtimalini arttırarak yetmiş beş yakın hedef bölgemiz için yükselişleri sürdürecek şekilde kapanışla haftayı kapattığı için ara direnç bölgesi olan yetmiş elli bölgesini test edebilir. yetmiş elli üzerinde yapacağı kapanışlarla yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayarak bir sonraki direnç bölgesi olan yetmiş bir elli ve şablon bölgemizin üst noktası olan yetmiş dört on beş bölgesini test ederek yetmiş beş yakın hedefimizi gerçekleştirme ihtimalini arttıracağı yükselişleri sürdürebilir. yetmiş beş bölgesi üzerinde yapacağı kapanışlarla kanal bölgesinin üst noktası olan seksen bölgesine kadar da devam edecek yükseliş durumlarını gerçekleştirebilir. Yarı yarıya stop bölgemiz olan altmış beş otuz bölgesini test ettiği için altına düşüşler oluşmadığı sürece yukarıya yükselişlerin devam etme olasılığı daha yüksek gözüküyor. Şayet tekrar geri çekilme güç kazanma durumları oluşturarak altmış beş otuz bölgesi altında kapanışlar gerçekleşirse altmış iki doksan beş bölgesini kesin stop noktası olarak takip edelim. O bölge altına geçişler oluşursa geri çekilme güç kazanma durumunun kısada yapmış olduğu dip bölge ve kanal desteği olan elli beş bölgesine kadar da devam etme ihtimalleri oluşabilir. Ereğli grafiğinde kırk sekiz elli bölgesinde bulunan yarı yarıya stop bölgemizi test etse de altına geçişler oluşmadan tekrar bir tepkisi hareketi başlattığını ve ara direnç bölgesi olan elli bölgesine yakın şekilde haftayı kapattığını görüyoruz. Bu bölgenin üzerine çıkışlardan sonra bir sonraki direnç noktası olan elli bir seksen beş ve şablon bölgemizin ara direnç noktası olan elli üç seksen beşe kadar devam ettireceği tepkisel hareketleri oluşturabilir. elli üç seksen beş üzerinde kapanışlar oluştuktan sonra yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayarak şablon bölgemizin üst noktası olan elli yedi kırk beşi ve yakın hedef bölgemiz olan altmış bölgesini de test etme ihtimalini gerçekleştireceği tepkisel hareketleri devam ettirebilir. kırk sekiz elli bölgesinde bulunan yarı yarıya stop bölgemizin altına geçişler oluşursa kısada yapmış olduğu dip bölge ve kesin stop bölgemiz olan kırk altı elli bölgesini önemseyerek takip edelim. O bölge altına geçişler oluşursa geri çekilme güç kazanma durumunun derinleşerek alt desteklere devam etme ihtimali kırk beş bölgesindeki en önemli destek bölgesinden sonra devam ederek kanal desteği olan kırk bölgesine kadar da devam etme ihtimalleri oluşabilir. Garanti Bankası şablon durumunda belirlediğimiz yakın hedef bölgesi olan yüz yirmi bölgesini bu hafta için test ettiğini görüyoruz. Kesin stop bölgesi olan yüz on bir bölgesine geri çekilme durumu oluştursa da altına kapanışları devam ettirmeden başlatmış olduğu tepkisi hareketle yüz yirmi bölgesini test etti ve bu bölge üzerinde yapacağı kapanışlarla yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayarak yüz yirmi iki elliden sonra şablon bölgemizin üst noktasından yüz yirmi yedi ve bir sonraki hedef bölgemiz olan yüz otuz bölgesine kadar devam ettireceği yükseliş durumunun tepkisi hareketini başlatmış oldu. Tekrar geri çekilme güç kazanma durumları oluşursa yüz on dört bölgesini yarı yarıya stop noktası ve yüz on bir bölgesini de kesin stop noktası olarak mutlaka takip etmeye devam edelim. Bu bölgeler altında geçişler oluşursa özellikle kısada yapmış olduğu dip bölge olan yüz sekiz doksan beş altında kapanışlar oluşursa geri çekilme güç kazanma durumunun derinleşerek alt desteklere devam etme ihtimali artacaktır. Fakat yüz sekiz doksan beş bölgesi altına geçişler oluşmadığı sürece yukarıya yükselişlerin devam etme ihtimalini de yükseltmiş oldu ve yüz yirmi üzerinde yapacağı kapanışlarla yüz otuz ve daha üst hedeflere de yükselişleri sürdürme ihtimalini arttıracağı tepkisel hareketi başlatmış oldu. Kardemir D grafiğinde yakın hedef bölgemiz olan yirmi yedi elli bölgesine tekrar bir tepkisel hareket başlattığını ve yirmi yedi elli üzerinde yapacağı kapanışlarla yukarıya yükselişin devam etme ihtimalini arttıracağı ara direnç bölgesi olan yirmi dokuz elli bölgesine kadar devam etme ihtimalini gerçekleştireceği tepkisel hareketi devam ettirebilir.
yirmi dokuz elli üzerinde yapacağı kapanışla yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayarak şablon bölgemizin üst noktası olan otuz bölgesi üzerinde yapacağı kapanışlarla yapmış olduğu zirve bölgesi olan otuz dört bölgesi ve kanal bölgesinin üst noktası olan otuz beş bölgesini de test etme ihtimalini arttıracağı tepkisel hareketi sürdürebilir gözüküyor. Geri çekilme güç kazanma durumlarında ara destek bölgesi olarak yirmi altı otuz ve yarı yarıya stop bölgesi olarak da yirmi beş otuz bölgesi var. Bu bölgelerin altına geçişler oluşursa kesin stop bölgemiz olan yirmi üç doksan beş bölgesi en önemli destek noktası. O bölge altına geçişler oluşmadığı sürece yukarıya yükselişlerin devam etme ihtimali sürecektir. yirmi üç doksan beş bölgesi altına geçişler oluşursa kesin stop durumunu mutlaka değerlendirelim. O bölge altına geçişlerden sonra kısada yapmış olduğu dip bölge olan yirmi bir seksen ve daha alt desteklere de devam edecek süreçler gerçekleşebilir. Petkim grafiğinde yarı yarıya stop bölgemiz olan on yedi doksan beş altına bir geçiş durumu oluştursa da yapmış olduğu tepkisel hareketle haftayı tekrar on yedi doksan beş üzerinde kapattığını ve bu tepkisel hareketi devam ettirerek ara direnç bölgesi olan on dokuz otuz beş bölgesine kadar devam ettirebilir. on dokuz otuz beş bölgesi üzerinde yapacağı kapanışlarla yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayarak şablon bölgemizin üst bölgesi olan yirmi altmış beş ve bir önceki kesin stop bölgesi olan yirmi bir on bölgesine kadar devam edecek tepkisel hareketler oluşturarak yirmi bir on üzerinde yapacağı kapanışlarla yirmi iki yakın hedef bölgemizi gerçekleştirme ihtimalini arttırarak kanal bölgesinin üst noktası olan yirmi dört bölgesine kadar devam edecek yükseliş durumlarının tepkisel hareketini sürdürebileceği şablon durumunun ara direnç bölgesi olan on dokuz otuz beş üzerinde yapacağı kapanışlarla sürdürebilir gözüküyor. on dokuz otuz beş bölgesi üzerine geçişler oluşturmadan tekrar geri çekilme güç kazanma durumlarında on yedi doksan beş bölgesini yarı yarıya stop noktası ve on altı elli bölgesini de kesin stop noktası olarak takip etmemiz gerekiyor. Bu bölgeler altına geçişler oluşursa geri çekilme güç kazanma durumunun derinleşerek alt desteklere devam etme ihtimali sürebilir.
Türk Hava Yolları grafiğinde iki yüz yetmiş beş bölgesinde bulunan yarı yarıya stop bölgemiz altına geçiş oluştursa da kanal desteğine tutunarak tekrar tepkisi hareketle iki yüz yetmiş beş bölgesi üzerinde haftayı kapattı ve bu tepkisi hareketi devam ettirerek ara direnç bölgesi ve yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayıcı iki yüz doksan bölgesine devam ettirme ihtimalini gerçekleştirebilir. iki yüz doksan bölgesi üzerinde yapacağı kapanışlarla yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayarak şablon bölgemizin üst noktası olan üç yüz beş ve yakın hedef bölgemiz olan üç yüz on bölgesini de test etme ihtimalini gerçekleştirebilir. üç yüz on bölgesi üzerinde kapanışlar oluştuktan sonra kanal bölgesinin üst noktası ve yeni zirve bölgesi olan üç yüz elli bölgesine kadar devam ettireceği yükseliş durumlarını da gerçekleştirebilir. iki yüz doksan beş bölgesi üzerine çıkışlar oluşmadan tekrar geri çekilme güç kazanma durumlarıyla karşılaşırsa iki yüz yetmiş beş bölgesini yarı yarıya stop noktası ve ara destek bölgesi olarak da iki yüz altmış iki bölgesi var. Bu bölgelerin altına geçişler devam ederse iki yüz elli beş bölgesini kesin stop noktası olarak belirledik. O bölge altına geçişlerden sonra geri çekilme güç kazanma durumunun derinleşme ihtimali ve şablon bölgemizin alt destek noktası olan iki yüz kırk üç doksan beşe kadar da devam ettirici geri çekilme güç kazanma durumları oluşturabilir. Bu bölge altına geçişlerden sonra da geri çekilme güç kazanma durumu derinleşerek kanal desteği olan iki yüz yirmi beş bölgesine kadar da devam etme ihtimalleri oluşabilir. Tekfen grafiğinde şablon durumunda belirlediğimiz yarı yarıya stop bölgesi olan yetmiş sekiz elli bölgesine kadar bir geri çekilme güç kazanma durumu oluştursa da altına geçişler oluşmadığı için yukarıya tekrar tepkisi hareketleri devam ettirdiğini ve zirveye yakın hareketlerle yükselişi sürdürdüğünü görüyoruz. Bir sonraki hedef bölgemiz olan seksen beş bölgesini test etme ihtimalini gerçekleştirebilir. seksen beş bölgesi üzerinde yapacağı kapanışlarla kanal bölgesinin üst noktası olan doksan iki elli bölgesine kadar yükselişleri devam etme ihtimalini oluşturabilir gözüküyor. Geri çekilme güç kazanma durumlarında test etmiş olduğu yetmiş sekiz elli bölgesini yarı yarıya stop noktası olarak takip edelim. O bölge altına geçişler oluşursa kesin stop bölgesi olarak yetmiş altı sıfır beş, bu bölgenin altına geçişlerden sonra geri çekilmenin kısada yapmış olduğu dip bölge olan yetmiş bölgesine kadar devam etme ihtimalleri oluşabilir. Fakat yetmiş bölgesi altına düşüşler oluşmadığı sürece yukarıya yükselişlerin kanal bölgesinin üst noktası olan doksan bölgesine kadar devam etme ihtimali sürebilir.
Tüpraş grafiğinde belirlediğimiz kesin stop bölgesi olan yüz kırk iki elli bölgesi altına geçiş oluştursa da hemen başlatmış olduğu tepkiyle beraber yüz kırk beş bölgesinde bulunan yarı yarıya stop bölgemize yakın bir şekilde haftayı kapattı ve bu tepkisel hareketi devam ettirerek ara direnç bölgesi olan yüz elli bölgesi üzerinde yapacağı kapanışlarla yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayarak şablon bölgemizin üst noktası olan yüz elli beş bölgesine kadar devam ettireceği tepkisel hareketleri oluşturabilir. yüz elli beş bölgesi üzerindeki kapanışlarla yakın hedef bölgemiz ve kısada yapmış olduğu zirve bölgesi olan yüz altmış bölgesine kadar devam ettireceği bir yükseliş durumu oluşturarak yüz altmış bölgesi üzerindeki kapanışlardan sonra üst hedeflere yönelen bir Tüpraş grafiği oluşabilir. Fakat bunun için öncelikle yüz elli bölgesi üzerinde kapanışları mutlaka sağlaması gerekiyor. yüz elli bölgesi üzerinde kapanışlar oluşmadığı sürece tekrar geri çekilme güç kazanma durumlarıyla karşılaşacağından dolayı yüz kırk iki elli altında kapanışlarda kesin stop durumunu mutlaka değerlendirelim. Şayet o bölgede stop yapılamazsa kısada yapmış olduğu dip bölge ve şablon bölgemizin alt noktası olan yüz otuz sekiz bölgesi en önemli destek noktası. O bölge altına geçişlerden sonra geri çekilme güç kazanma durumunun kanal desteği olan yüz otuz bölgesine kadar devam etme ihtimalleri gerçekleşebilir.